Arkadaşlar merhaba. Bugün 27 Ağustos Çarşamba. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Güzel haberler var arkadaşlar. Şimdi Akfen Yenilenebilir Enerji'nin pay geri alım haberi paylaşıldı. Bu şirket bugün 60.000 adet pay geri alımı yapmış. Yine Mercan Kimya'nın payların geri alınmasına ilişkin bir bildirim haberi var. Bu şirkette pay başına 38 TL 83 kuruştan bu ortalama fiyatmış, 100.000 adet Mercan payını geri almışlar. Makina'da pay geri alım haberi var. Burada arkadaşlar şöyle, şirket yönetim kurulu üyeleri 21 Mart 2025 tarihli toplantısında pay geri alım için azami fon tutarı 30 milyon TL ve pay geri alım için azami pay sayısının 1 milyon 200 bin adet olarak belirlenmesine karar vermişlerdi. Şimdi söz konusu karar ve belirlenen 30 milyon TL'lik limit kapsamında bugüne kadar komisyonlar dahil toplam 6 milyon 13 bin TL tutarında 366.107 adet pay geri alımı yapılmış ve yönetim kurulumuzun 28 Ağustos 2025 tarihli toplantısında bu 21 Mart 2025 tarihli yönetim kurulu kararı ile belirlenen geri alım limitinin kullanılmayan 23 milyon 986 bin TL kısmının iptal edilmesine katılanların oy birliğiyle karar verilmiş. Yine Borusan'ın yeni iş ilişkisi haberi var. Burada rakam çok iyi arkadaşlar. Bu haberi sizlere daha önce de paylaşmıştım. Şimdi şöyle açıklama şöyle arkadaşlar. 25 Ağustos 2025 tarihli özel durum açıklamamızda kamuya duyurulan satış anlaşması görüşmeleri ile ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde yerleşik bağlı ortaklığımız Borusan Berk Pipe ABD'deki Express Boru Hattı projesi kapsamında Eiger Supply ile yaklaşık 567 milyon ABD doları tutarında bir satış sözleşmesi imzalamışlar arkadaşlar. 567 milyon dolar. Bunu 41 ile çarpsam arkadaşlar 23 milyar 247 milyon TL yapıyor. Sözleşme kapsamında Borusan Berk Pipe'ın Alabama ve Panama City, Florida tesislerinde üretilecek büyük çaplı boruların teslimatlarının 2026 yılı boyunca gerçekleştirilmesi beklenmekte. Yeni işin şirketin 2026 yılı cirosuna katkı sağlaması bekleniyormuş. 567 milyon dolar tutarında bir satış sözleşmesi Borusan imzaladı arkadaşlar. 23 milyar 247 milyon TL yapıyor 41 ile çarptığımda.
Ensari Sinayi Yatırım'dan sermaye artırım haberi var. Burada %367 oranında bir bedelsiz sermaye artırımı SPK'ya da bugün başvuru yapmışlar. Toplam bedelsiz pay alma tutarı 429 milyon TL. Mevcut sermaye 116 milyondan 546 milyon TL'ye çıkacak arkadaşlar. SPK'ya başvuru yapılmış. Yine DMR unlu mamullerinin sermaye artırım haberi var. Burada da bedelsiz sermaye artırımı %700 oranında arkadaşlar. Bu şirkette bugün SPK'ya başvuru yapmış. Toplam bedelsiz pay alma tutarı 1 milyar 297 milyon TL. Mevcut sermaye 185 milyondan 1 milyar 482 milyon TL'ye çıkacak arkadaşlar. Bir de Aselsan'dan arkadaşlar Cumhuriyet tarihinin en büyük savunma yatırımı başlığı altında bir haber var. Bunu da sizlerle video içerisinde paylaşacağım. Şimdi önce bir Tera Yatırım'ın bugün nette en fazla aldığı hisseleri paylaşacağım. Tera Yatırım müşterileri 8 milyar TL net alışla seansı sonlandırdı. Tera Yatırım tarafında yüklü alım vardı. 8 milyar 80 milyon TL'lik net alış vardı arkadaşlar. Tera Yatırım'ın bugün nette en fazla aldığı hisselerde Peker Gayrimenkul var. Açık ara arkadaşlar alışlarda birinci sırada hissede, yani Peker Gayrimenkul'de net alış 3 milyar 265 milyon TL oldu. Yine Destek Finans Factoring'de net alış 1 milyar 45 milyon. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'de 1 milyar 34 milyon. Vişne Madencilik'te 707 milyon. Kuyaş Yatırım AŞ'de 565 milyon. Adese Gayrimenkul'de 492 milyon. Kocaeli Çelik'te 267 milyon. Sasa Polyester'de 263 milyon. Sümer Varlık Yönetimi'nde 252 milyon. Tukaş Gıda'da da 166 milyon net alış yapıldı. Yani en fazla Peker Gayrimenkul alındı ama Peker Gayrimenkul hissesi bugün %9.9 düştü arkadaşlar. Hisse çünkü kısa sürede çok ciddi anlamda primlenmişti. Yani Haziran'da 2 Haziran'da 1 TL olan hisse nereye kadar çıkardılar? 9.90'a kadar çıkardılar. Neredeyse 10 kat Haziran'dan itibaren yükselmiş bir hisse bugün %9.9 düştü. Bir de BOFA tarafını sizlerle paylaşayım. Bank of America müşterileri de BOFA tarafı bugün nette satıştaydı arkadaşlar. 2 milyar 970 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden nette en fazla alınanlarda Destek Finans Factoring 244 milyon TL'lik net alış yapıldı. Adese Gayrimenkul'de 221 milyon, Tüpraş'ta 189 milyon, Ereğli Demir Çelik'te 160 milyon, Emlak Konut Gayrimenkul'de 143 milyon, Pegasus'ta 85 milyon, Pasifik Donanım'da da 78 milyon TL'lik net alış yapıldı. Bahadır Kimya'nın da payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Şirketimizin bugün yapılan yönetim kurulu toplantısında geri alım programının sonlandırılmasına karar verilmiş arkadaşlar. Geri alım programı sonlandırılmış. Yine Doğusan Boru'nun kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 50 milyondan 100 milyona çıkacak. SPK başvuru tarihi 10 Temmuz 2025, SPK onay tarihi de 26 Ağustos 2025. Burada %100 oranda kayıtlı sermaye tavanı artırım arkadaşlar. Burada genel kurulun onayına sunulacakmış arkadaşlar. Ticaret Bakanlığı'na da başvuru yapılacak. Yine MHR Gayrimenkul'ün pay geri alım haberi var. MHR Gayrimenkul de burada haberde 27 Ağustos 2025 tarihi itibariyle şirketimizin tüm geri alım programları neticesinde toplam 29 milyon 937 bin adet pay 146 milyon TL maliyetle geri alınmış olup şirketimizin sahip olduğu MHR Gayrimenkul paylarının şirket sermayesinin oranı %3.62. Burada pay geri alım programı bugün yapılan işlemler neticesinde tamamlanmış. Yani şirketlerin yavaş yavaş pay geri alımları tamamlanıyor ya da sonlandırıyorlar. Yine Invest Holding'in kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Invest Holding'de de arkadaşlar SPK'dan onay bugün alınmış. Onay tarihi 27 Ağustos 2025. 1 milyar olan kayıtlı sermaye tavanı 20 milyar olacak. Yani %1900 oranında sermaye tavanını Invest Holding artırıyor arkadaşlar. SPK'dan onay alınmış. Ticaret Bakanlığı'nın iznini takiben de yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacakmış. Yine Ahlatçı Doğalgaz'ın pay geri alım haberi var. Ahlatçı Doğalgaz'da bugün ağırlıklı ortalama 33 TL 32 kuruştan toplam 150 bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Akfen İnşaat'ın pay geri alım haberi var. Akfen İnşaat'ta bugün 75 bin adet pay geri alımı yapmış. Lokman Hekim'in pay geri alım haberi var. Lokman Hekim'de bugün 20 TL 82 kuruş ile 21 TL fiyat aralığından 60 bin adet pay geri alımı yapmış. Tedbir getirilen hisselerde İş Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı arkadaşlar, bu pay 28 Ağustos 2025 tarihli işlemlerden seans başından 26 Eylül 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar brüt takas uygulanacakmış. Kalekim'in Irak yatırımı hakkında bir özel durum açıklaması var.
Burada açıklama şöyle: 26 Haziran 2025 tarihli özel durum açıklamamızda Irak'ta yerelleşme stratejisi kapsamında gerçekleştirilen Duhok'taki fabrika inşaatının makine ve teçhizatın kurulumunun tamamlandığı, deneme ve pilot üretimlerinin gerçekleştirildiği, piyasada tüketici testleri yapıldığı ifade edilmişti. Yerel makamlar nezdinde devam eden ruhsatlandırma çalışmaları bugün itibariyle tamamlanmış olup fabrikada üretilen ürünlerin satışı için yerel onaylar alınmıştır. Yine Net Holding'in pay geri alım haberi var. Net Holding'de bugün arkadaşlar ne kadar almışlar? 49 TL 72 kuruş ile 50 TL fiyat aralığından 203.990 TL toplam nominal bedelli 10 milyon 180 bin TL tutarında alış işlemi ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Yine tedbir getirilen hisselerde Alves ve İhlas payları 28 Ağustos 2025 tarihli işlemlerden seans başından 26 Eylül 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. Akış Gayrimenkul'ün pay geri alım haberi var. Bu şirkette 973.573 TL nominal değerli Akış GYO hissesini bugün satın almışlar. Aselsan'ın bir özel durum açıklaması var arkadaşlar. Şimdi bunu sizlere paylaşacağım. Bu önemli bir haber. Çünkü Cumhuriyet tarihinin en büyük savunma yatırımı arkadaşlar. Şimdi özet bilgi: Çelik Kubbe, Oğulbey Teknoloji Üssü ve seri üretim yatırımları hakkında. Şimdi açıklama şöyle: Aselsan savunma teknolojilerinde küresel ölçekteki konumunu daha da güçlendirmek amacıyla Ankara Oğulbey'de şirketimize yatırım amaçlı tahsis edilen 6500 dönüm büyüklüğünde yeni bir alanı bünyesine katmıştır. Halihazırda 5000 dönüm açık alanda faaliyet gösteren şirketimiz böylece mevcut alanını iki kattan fazla artırmıştır. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın katıldığı törenle bu yeni yerleşkemizde yapılan 1,5 milyar dolar değerindeki yeni yatırımın temelleri atılmıştır. Türkiye'de son dönemde yapılan en büyük sanayi yatırımlarından biri olan bu yatırımın aynı zamanda Cumhuriyet tarihimizde tek seferde yapılan en büyük savunma yatırımıdır. Bu önemli hamleyle başta çelik kubbeyi oluşturacak hava savunma sistemleri olmak üzere birçok kritik teknolojinin daha yüksek adetlerde seri üretimi yapılacak, ilave tasarım, test ve üretim yetkinlikleri ve altyapıları kazanılacaktır. Yatırımın finansmanı Aselsan'ın mevcut güçlü mali yapısını sürdürecek, koruyacak şekilde aşağıdaki unsurlar dikkate alınarak planlanmıştır.
Aselsan'ın güçlü öz kaynak yapısı ve karlılığı yatırımın en önemli güvencelerinden biri olacaktır. Yeni yerleşkemizde 2026 ortasından itibaren devreye girmesi planlanan tesisler şirketimizin gelirlerine ve yatırım finansmanına doğrudan katkı sağlayacaktır. Şehir içinde kalan ve işletme zorluğu olan mevcut yerleşkelerimizden biri gelir paylaşım modeliyle yatırım amaçlı değerlendirilecek ve şirketimize önemli bir kaynak girişi sağlanacaktır. Yüksek teknoloji projelere sağlanan ve halihazırda onaylanmış durumda olan cazip koşullu yatırım taahhütlü avans kredileri kullanacaktır. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın onayladığı proje bazlı yatırım teşvikinden yararlanacaktır. Aselsan bu yatırımla birlikte istikrarlı büyümesini sürdürecek, özellikle seri üretim kapasitesini, bunun yanında Ar-Ge yetkinliklerini, istihdam olanaklarını ve küresel pazardaki rekabet gücünü daha da ileriye taşıyacaktır denmiş arkadaşlar. Evet, Aselsan'dan bu haber bugün saat 19.30'da paylaşıldı. 1,5 milyar dolar değerindeki yeni yatırım temelleri atılmış. Ülkemize hayırlı olsun arkadaşlar. Bir de bugün borsamızda para giriş rakamlarını bir sizlerle paylaşacağım. BIST 100 endeksinde %1.48'lik bir düşüş vardı bugün. BIST 100 endeksinde net para çıkışı 15 milyar 147 milyon TL oldu. BIST 30 endeksinde net para çıkışı 6.2 milyar. Tüm hisseler bazında ise 17.4 milyar nette para çıkışı olmuş arkadaşlar. Bugün nette en fazla para girişinin olduğu hisse senedi Peker Gayrimenkul arkadaşlar. Peker Gayrimenkul'de net para girişi 4 milyar 65 milyon TL oldu. Pasifik Donanım'da net para girişi 100 milyon TL. İzmir Fırça'da 132 milyon TL. Tukaş Gıda'da 119 milyon. Esenboğa Elektrik'te 77 milyon. Turkcell'de 72 milyon. Gezinomi Seyahat'te 70 milyon. Fenerbahçe'de 53 milyon. Akfen Gayrimenkul'de 48 milyon. Enerjisa'da 44 milyon net para girişi olmuş arkadaşlar. Bugün BOFA'nın nette en fazla sattığı hisselerde de Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları en fazla satılmış. Hissede net satış 475 milyon TL oldu. Akbank hissesinde net satış 303 milyon. Yapı ve Kredi Bankası'nda 279 milyon. Hacı Ömer Sabancı Holding'de 233 milyon. Koza Altın'da net satış 226 milyon.
Türk Hava Yolları'nda 226 milyon, Coca-Cola İçecek'te 220 milyon, Türkiye Garanti Bankası'nda 204 milyon, Turkcell'de 184 milyon, Koç Holding'de de 151 milyon TL'lik net satış yapılmış arkadaşlar. Bir de yarın genel kurul toplantısı olan şirketler var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Yarın 3 şirketin genel kurul toplantısı var. Bağfaş Bandırma olağan genel kurul toplantısı var. Yine Metem Tur Otelciliğin olağanüstü genel kurul toplantısı var. Bir de Parsan Makina'nın yarın olağanüstü genel kurul toplantısı var arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.